Videoya devam ediyoruz. Bir önceki video kapandı yanlışlıkla. Neyse olsun. Aa, arkadaşlar bu arada bir önceki videoyu yayınlayacağız. Yanlışlıkla videoyu silmişiz. Bak burada on tane video var. Burada onların kapsülü var kırılmasınlar diye.
Biz,
Buraya da Warden'la Wither'ları kapıştırdım.
biz yavaş geçmek hemen yapalım.
Çünkü öyle bir önceki videonun zamanı bitti. Evet arkadaşlar biz arkadaşlar hepsini doldurduk ve sistemimiz neredeyse hazır.
Warden.
Redstone'ları da koyacağız. Düğmeleri de koyacağız. Hatta şalter koyalım. Hatta düğme koyalım. Basıp basıp dururuz. Değil mi?
Hmm. Warden'ları belki şunları yıkarlar. Giyinmezse inşallah.
<laughs> Onun gerinden bahsetmesek olur mu Enes?
O, çünkü biz abimle oynarken bizi yerde biri. Warden yerine giriyorum, adam hemen geliyor resmen. Elmas vurdum hemen de öldüm.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bir tır kafasına atmış. Almış.
Lav dursun.
Warden inşallah atmaz.
Düğme koydum.
Oraya girme mi? Biz hemen yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar şu anda bu tamamladım. Bu aralarda koyduğumda hepsi cam.
Şimdi Warden koyup geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar sen koyduklarıma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı, yedi. İnşallah oyunumuz kasmaz. Çok basitçe on.
Arkadaşlar başlatıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hangisi yener? Şu anda Wither'lar da Warden'lar şu anda acıyorlar.
Arkadaşlar iç savaş başladı. Ne oluyor bazılar? Bir saniye. Yok.
Yok. Warden katman kayasına deldi yanlışlıkla.
Arkadaşlar ben burada durmak istemiyorum. Videoların canına bakın.
Warden'lar da iyi he.
Tamam arkadaşlar, tuzaklara basabiliriz artık. Tamam, tuzakları kırmışlar bunlar. Tamam, bizde tuzak bitmez kardeşim. Koy şuraya biraz daha. Biraz da şöyle koy. Üste üste koyuyorum ki.
Biraz şey o Warden'lar.
Dur şura üst, üstlere lav koyuyorum ki. Şunlar uçuyor.
Oğlum onlar lavı da seviyorlar.
Dur. Dur.
Oğlum katman kayasına gelmişler. Yuh. Değil mi?
Kar topları atalım. Biraz daha aşağıya, yukarıya, yukarıya. Tamam, buralar yeter.
Arkadaşlar. Bunlar katman kayasına gelmişler. Yok artık yani.
Oh. Ya kardeşim sen niye saldırmıyorsun?
Tamam. Daha savaş bitmedi.
Biraz daha. Arkadaşlar bu aç köpeklere bir tane daha yardımcı vermeyeceğim. Hatta vereyim ya. Şöyle bir tane.
Tam yüz da bir sürü warden vereceğiz. O koyma onu warden.
Dur. Dur. Bir sürü vardı mı? Ama bunlar hemen aç köpek gibi saldıracaklar. <laughs> Bu yüzden bekle. Sen bir patla kardeşim. Patla sen. Patlamana rahatça izin veriyorum. Patla. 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 Heh, tamam. Alın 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 alın.
Hadi lan warden'lar.
Alın.
Hadi warden'lara, hadi warden.
<laughs> Bakın ondan fazlasınız. Bir sürü koydum bu sefer.
Bitirler ben ben.
Eğer buranın içinde hayatta kalmalı olduğumuzu düşünsene.
Tek atarlar.
Arkadaşlar bu, bu manyaklar lavları söndürüp ışıkları kırdılar.
İnşallah katman kayasını kullanır.
Bu ne yapıyor?
Oha! Oğlum he kalkan aç. O oğlum o kalkan açmadı ki. O, o, o bu
Bu adım ona vurarak saldırdı. Kalkan kayasını kırmış bu arada.
o
Hala üç tane wither kaldı.
lavı eritmişler.
<laughs> Arkadaşlar iki wither kaldı. Üçte de gördüğünüz gibi. Aa, kalkan açtı. Durun arkadaşlar. Ben şuraya bir tane. Bak sadece bir tane yapacağım. Kırmayın. Bak kırmayın.
Hemen kırmayın, hemen kırmayın, hızlıca.
<laughs> Hızlıca şuraya. Bak bak.
Bak. <laughs>
Arkadaşlar ben bunu üste kurarım. Ben de bunu üste kurarım. Şöyle de olur sonuçta. Şöyle.
Terbiyesiz.
Ya.
Ayılar hemen ayılar.
<laughs>
O o
<laughs>
Warden'lar öldürdü şu anda resmen. Warden çağıralım hadi.
Arkadaşlar biraz daha. Üç tane.
Warden'lar.
üç versus üç.
Oğlum birazcık daha da koy. Warden'ları
Alın o zaman lan.
e e e e aman kesin.
Mamacation. Agresini versin. Siz ilk savaşa devam edin kardeşim. Biz burada arkadaşlara kalp çizmekle uğraşalım.
Evet, onlar da burada güzel savaş yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar onlar orada birbirlerini yerken oraya Enderman tutacağım. Enderman.
Bakın Enderman'ı ne yapabilecekler?
Enderman.
Enderman'lar korkak.
Enderman. Arkadaşlar Endermanler. Endermanler.
Bir dakikada yok oldular.
<laughs>
E, oldu.
Lan. Oyun.
Oyunumuz çökecek arkadaşlar. O yüzden birazcık daha da koyuyoruz.
Tamam. Gidemiyorum ha. Üstündeki blok kırılmış.
A, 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 o.
Enderman.
Biz iki bin altmış bir, iki bin altmış, iki bin beş yüz, on bin mil, mil, iki mil, iki milyon tane ölüm yaşamıştık şu anda.
Sadece bir tane kalmış. Evet.
Hayatta kalmadı olsaydık.
Ömer ve hayatına rahmet eyliyor.
En güçlüleri şu anda.
Kulaklar görmeden hemen şuraya biraz bakayım. sekiz kırk tane daha kalmış.
Oğlum Warden'lar kendi özür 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 kafalar yerleştir.
Kafalar
Yerleştir yerleştir.
oldu.
Şimdi birazcık
Enderman.
arkadaşlar evet şimdi e e e e ben Warden
Ömer biraz Ömer Warden çağırıyorsun, sonra Warden'lar kazanıyor.
Warden Sorunlar bir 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 şu anda maşallah.
Lavı söndürmeyin artık.
Size, sizi iyi yüzmeler, iyi, iyi yüzmeler havuzu da yok, yok edersiniz yani yıkmayın.
<laughs>
Kendi havuzunuzu yıkıyorlar. O kadar yani kavgacılar. Niye birbirini sev... O.
Havuz nereye gitti?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Çünkü iki saattir kaçıyor. Bye.
Bir sonraki videoda da bir, bir bazı şeyleri kap.
Bye.